Allah'ın evliyaları sırrı çözmüş, müjdeyi vermiş, halası göstermiş, ipe yapıştırmış, ebedi anahtarı beline bağlamış. Sizin bizim haberimiz yok. Ya Baki entel Baki. Baki hakiki sensin. Neyi sevdim mecazdır. Hepsi terk edip gitti. Ben onları terk etmeden Ya Rabbim onları kalbimden sil. Ya Rabbim baki hakiki sensin. Onun için Nakşibendi bunu 500 kere söyletiyor. Kardeş sen de 5 kere bari söyle, insaf et. Ya Rabbim ne kadar zor. Ya Rabbim ne kadar zor. Söyle ya baki entel baki.